Gündemde Neler Var kanalının değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye, ülke dışında ve ülke içinde terörle mücadelesini kararlı bir şekilde sürdürüyor. Suriye'de, Irak'ta sınır hattında terör noktaları nokta atışıyla imha ediliyor. Bugün Suriye'den ilginç bir haber bilgisi geldi. İdlib kırsalında Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu teröristlerle büyük çaplı bir çatışmaya girdi. Alınan gayrimeşru bilgilere göre saldırıda 50'nin üstünde terörist etkisiz hale getirildi. Asıl şaşırtan haber, teröristlerin bazılarının kimliğinin ortaya çıkmasıyla şaşkınlık yarattı. Teröristlerden bazılarının Pakistan uyruklu olması Özgür Suriye Ordusu tarafından şok etkisine yaratıldı. YPG, PKK zorla kaçırılan kişileri Türkiye'ye karşı tehditlerle savaşmak zorunda bırakıyor. Bugünkü çatışmayla alakalı herhangi bir resmi açıklama henüz gelmedi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.